Biz tabii TİSK olarak beklentilerimizi çözüm önerileriyle beraber sunmayı seven bir teşkilatız. Yani bir öneri getiriyoruz ama bunu aynı zamanda somut aksiyonlarla nasıl hayata geçirebiliriz de devletimizle beraber çalışmayı tercih ediyoruz. Bu EYT kapsamında da benzer bir yaklaşımımız var. Dolayısıyla işverenlerin beklentileriyle ilgili kapsamlı bir çalışmayı bugün tekrar Sayın Bakanımıza sunduk. Sizler tabii bu çalışmaların içinde neler var diye soracaksınız. Dolayısıyla ben 3 maddede size bir özet anlatmak istiyorum. Bugün çok teferruatlı, dünya örnekleriyle, Türkiye örnekleriyle, artılarıyla eksileriyle onlarca önerisi olan bir paket bu. Ama 3 tane ana kapsamda, ana çatı altında özetleyebilirim. Bir tanesi emekli olup çalışmaya devam edecek arkadaşlarımızın biliyorsunuz SGK primi ve işveren maliyeti artıyor. TİSK bir anket yaptı Temmuz ve Ağustos aylarında oldukça yüklü sayıda çalışanın, EYT kapsamındaki çalışanın katıldığı. Burada şunu gördük, %80'in üzerinde EYT kapsamındaki çalışma arkadaşımız iş hayatına devam etmek istiyor. Yani devletin emeklilik maaşını almak ama aynı zamanda da işletmesinde çalışmaya devam etmek istiyor. İşverenlere sorduğumuzda da yine çok büyük bir oranda işveren bu istihdam ilişkisini devam ettirmek istiyor. Yani bu kişileri işine devam ettirmek istiyor. Dolayısıyla burada bir uyum görüyoruz. Bu uyumun da kaybolmamasını istiyoruz. SGK'da bir maliyet artışı söz konusu eğer emekli çalıştırırsanız. Bu tabii hem istihdamın devamı hem işverenler için bir risk. Dolayısıyla bu konuyu birkaç aydır dile getiriyoruz. Sayın Bakanımız müjdeli haberi geçtiğimiz haftalarda kapalı bir toplantıda vermişti. Bugün tekrar teyidini alarak burada sizlerle paylaşıyorum. Emeklilerle normal emekli olmayan çalışanlar arasında SGK prim farkı giderilecek. Dolayısıyla işverenlere ilave bir maliyet olmadan istihdam ilişkisi devam edecek. Değerli basın mensupları, bu çözümü şöyle önemsiyoruz. Bu konu sadece işverenler için değil, aynı zamanda emekli olup çalışma hayatına devam etmek isteyen çalışanlar için de çok kıymetlidir. Dolayısıyla bunun müjdesini Sayın Bakanımız az evvel bizlerle paylaştı. İkinci konumuz, emekli olacak çalışanların aynı anda, hatta aynı günde emekli olması durumunda işverenler için ciddi bir finansman problemi doğması söz konusu. Büyük işletmeleri de düşünün, küçük işletmeleri de düşünün. Oldukça yüklü sayıda emekliden bahsediyoruz. Aynı gün kıdem tazminatının alınması durumunda bir finansman sıkıntısı içerine girme, bu durumda da çalışanın, işçinin mağdur olma ihtimali var. Dolayısıyla bu konuda bizim uzun süredir taleplerimiz arasındaydı. Sayın Bakanımız az evvel yine Müjdeyi verdi. Hazine Maliye Bakanımızın da bu sürece çok destekçi olduğunu ifade etti. KGF'den uygun kredi ile işverenlerin yalnız bırakılmayacağı müjdesini az evvel aldık. Dolayısıyla kıdem tazminatları ile ilgili çok uygun kredi faiziyle bu anlamda işverenlere destek olunacak. Bu kıdem tazminatları da dolayısıyla çalışanlara gidecek. Üçüncü konu, özellikle kritik bazı sektörlerde ve şirketlerde yüzlerce kişinin aynı anda emekli olması durumunda üretimi, ihracatı etkileyen durumlar olabiliyor. Bazı departmanlar komple emekli olabiliyor. Dolayısıyla özellikle kıdemin önemli olduğu sektörlerde iş sağlığı ve güvenliği riskleri doğabilecek. Biz de ülke olarak çalışma arkadaşlarımızı mağdur etmeden ama aynı zamanda biraz evvel saydığım üretimin, ihracatın devamlılığına da mani olmadan bir planlama dahilinde emeklilikleri organize ediyor olmamız gerekiyor. Bu konunun yine ülke için önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu üç